Babayı öpmen gerekiyor para vermesi için. Cengiz tek tek veriyor.
Al.
Yes. Bana getir ha, tamam.
Pa.
Bununla ne yapacağız?
Pa.
Parka gidip mar bir tane daha getir.
Ma.
Önce öp. Ha.
Eray çok öpmen gerekiyor. Biraz yağ çek. Bir tane daha öp vermiyor. Bir tane daha öp. Verdi mi?
He. Ba.
Bir tane daha öpmen gerekiyor. Bir sürü parası var onun. De ki ver. Öptün sen. De seni öptüm vermelisin. Oh, bir sürü paramız oldu. Daha var mı?
He. Ba.
Öptün mü?
He. O. D.
Öp belki çıkar bir yerlerden Eray. Bir öp belki cebinden çıkarabilir. Kumbaranın ağzı açılabilir. Hii!
Ba.
Çıktı mı para hiç?
No. D.